Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim! Hayatta kaldığımız sürece masiyetleri terk etmemiz konusunda bize yardım et. Allah'ım, ayıplarımızı ört, korktuklarımızdan emin eyle. Bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelebilecek her türlü tehlikeye karşı muhafaza buyur. Rabbim, sıhhat, iffet, emanet, güzel ahlak ve takdire rıza istiyoruz. Rabbim, bedenimize, kulağımıza, gözümüze sağlık ve afiyet ver. İşlediğimiz tüm günahlarımızı bağışla. Ömrümüzün geriye kalan kısmında bizi günah işlemekten muhafaza buyur. Bize razı olacağın tertemiz işler yapmayı nasip eyle. Allah'ım, bizi göz açıp kapayacak kadar bile nefsimize bırakma. Amin.